Bir tane grup lideri diyor ki işte belediyedeki işleri bunu yaptım, bunu yaptım. Hadi lan oradan. Meydan kararlar orada. Başkanım kimi görevlendirirsen biz onu muhatap alırız. Kimi görevlendirirsen onu muhatap alırlar yani. Yani kulübün verdiği gücünü kendi gücü zannediyorlar daha sonra. Ama kulüpten gittikten sonra da öyle bir güçlerin olmadığını da görüyorlar. Şimdi devredediler, okey devredi. 30 milyon kulübe koysun. Yani yine bakın orada bile Adana'da biz bunu düşünüyorum.
Evet.
30 milyon aslında 30 milyon ihtiyacı yok. 17, 18'de belki 20'de becerisine göre hatta yardım da ederdim. Belki 17 milyona kapatırdım. Bana dedim de 20 milyon versinler. Onu da sadaka olarak dağıtacağım yani. Bakın yine kendime bir şey istemiyorum. Yani 150 milyon para harcadım, 155 milyon. 155'e karşı 20 milyon istiyorum. Bu da yüzde kaç yapıyor? %13. Halbuki ben geldiğim zaman yani unutmasınlar. Rahmetli Mehmet Gökoğlu Allah rahmet eylesin. Başkandı ya. Şimdi başkan olur ama kendine menfaat sağlarlar insanlar. Birisi işte arsa yeşil alanı imara açtırır. Birisi işte benzin istasyonu alır. Biri işte başka iş yapar, imara açar. Genelde başkanlar kazanmak için gelir. Kardeşim ben kendi cebimden harcamış bir adam. Çünkü biz birey olarak kimseden bir şey isteyemiyoruz.